500 lira yazayım koyayım şuraya belki de yenecek. 400, 600 koydum, yüzünü alırım geri, ona göre bak.
100-110 kiloluk bir tane eski bodyciyle bilek güreşi yapmıştım. O zaman 16 yaşındayım.
Adam kaçtı mı ne oldu diyormuşum. <laughs>
Ready go mu diyorduk Ömer abi?
Ready go dersin, elini koy böyle. Bir challenge'ımız da aşağıdandı. Yani buradan beni kaldırabilir misin dedi. Ben deneyeceğim sadece.
Tamam. Evet.
Bugün yine ikinci kez Zeytinburnu'ndayız. Sağ olsun diğer arkadaş Hüseyin de o beni oradan aldı. O 105 kiloydu. 23 yaşındaydı. Onunla zaten video önden izleyeceksiniz. Bu ikinci videomuz olacak inşallah. Şimdi Tugay beni aldı.
Sıkıntı yok abi.
Oktay diye bir arkadaş var. 29 yaşında. O da yenilmeyen birisiymiş. Bayağı böyle iri yarı insanları yenmiş. Bakalım, zaten o yaptığım sistemi yeniden başlatıyorum.
İnşaatçı. Yani önceden inşaatta çalıştığı için sürekli mala, kürek, o da bileği güçlendiriyor. Ondan dolayı bir sertlik, bayağı bir güç var yani. Bakalım.
Dışarıda yenilmeyen birisi ama.
Aynen geldik abi zaten.
Tamam.
Birazdan göreceğiz her şeyi göreceğiz.
Şimdi şöyle, şimdi yeni bir şey başlattım zaten maç attığım kişilerle. Kolumun ağrı durumuna göre belli bir ikram ediyorum. Hani 100 lira, 200 lira, 500 lira neyse artık böyle o duruma göre. Yenerse vereceğim. Tabii ben bir şey almayacağım. Bir şey istemiyorum. Beklentim yok. Şimdi geldik zaten. Burası mı?
Evet abi.
Şöyle. Arkadaşlar geldik. Gaziantep'li Tatlıcızade. Mekan burası. Güzel bir mekan.
Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ettim. Rakibim nerede? Karşıda. <laughs> Tatlılarımız böyle. Herkesi bekleriz diyelim değil mi?
Evet abi.
Arkadaşlar şimdi geldik. Gaziantep'li Tatlıcızade'deyiz.
Evet.
Arkadaşımız, bu arkadaş ben karıştırmıştım. Bu arkadaş mı demiştim kameramana. Yok, bu arkadaş çıktı. Şimdi dışarıda normalde yenilmiyor. Belli başlı kişilerle atmışsın bildiğim kadarıyla, iyi kişilerle.
Yani öyle arkadaşlar arasında.
Bunlarla ilgili anlatırsan arkadaşlara nasıl geçti, nasıl oldu? Hiç zorlayan var mı?
Ya şimdi genelde işte bakkala gidiyoruz. Adam diyor ki ben kimseye yenilmiyorum. Yapıyoruz, yeniyorum. İşte bir yere gidiyoruz. Ben diyor kimseye yenilmiyorum, yeniyorum. Öyle arada yaptığımız kişilere
Hiç şu ana kadar yenen olmadı.
yani şu ana kadar yenen olmadı.
Peki zorlayan kimse çıkıyor mu?
Ama profesyonel birileriyle yapmadım tabii ki de.
Anladım. Yani profesyonel tabii ki fark ediyor ama bizim amacımız zaten dışarıdaki halktan hiç yenilmeyen insanlara ulaşmak.
Yani tabii profesyonellik fark eder.
Çünkü o tarz insanlara gittiğin zaman gerçekten işlerinden şampiyonlar çıkabiliyor, cevherler çıkabiliyor. Benim bu işi hiç yapmayan insanlarla yaptım.
Doğrudur abi.
Sonra benim öğrenciler mesela 90 kiloda Türkiye ikincisi olmuş. Türkiye şampiyonu birçok adam var. Ama bu işi yapmadan başlıyorlar. İyi oluyorlar kendilerine göre. Başlayınca oluyorlar. Yani bu iş tamamen nedir? Çalışmayla alakalı bir şey.
Bir de zayıf gözüküyor ya.
Evet, bir sürpriz çıkacak altından belli.
Bileğini bir göstersene.
70 74 kiloyum.
Ömer abi ne söyleyecek bileğin hakkında?
Yani yo maşallah var.
Tabii bu şey de oldu ya.
Oo. Benden iyi bileğim var.
İnşaatta böyle bir abi demir gibi maşallah.
Bunu artık o kürekle mi derler?
<laughs> Zaten ya şimdi şöyle, zaten bu işi yapmayıp da çok güçlü olanlar illaki bilek güreşine yatkınlık gerekiyor.
Çalış çalış. Hı.
Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yatkınlık gerekiyor. Yatkınlık olduktan sonra da istersen şınav çek, istersen inşaatta çalış, istersen başka bir şey yap, güçleniyorsun.
Hı, doğrudur abi.
Bilek güreşine faydası oluyor. Ama yatkınlık yoksa istersen kolun bu kadar olsun. Çok fark etmiyor.
Ya bir keresinde Çırpıcı Çayırı var bizim burada.
Aynen.
Orada bir tane 100-110 kiloluk bir tane eski bodyciyle bilek güreşi yapmıştım. O zaman 16 yaşındayım.
Yaş küçük. Ha.
50 kilo falanım.
Adam böyle ya itti beni ya yürü dedi hani ne bilek güreşi falan filan.
O zaman sen teklif ettin.
Ben teklif ettim ama ben de inanmıyorum hani onunla böyle bir şey yapabileceğimize. Sonra böyle parkta bir yer bulduk, ayarladık kendimize göre. <laughs> Sonra yapmaya başladık. Yapıyor yapıyor indiremiyor. Göz bebekleri büyüdü böyle.
Çünkü hiç beklemiyor. 50 kilosun.
Beklemiyor 50-60 kilo ama 100-110 kilo.
Oo, bayağı farklı.
Kolu böyle.
Sonra onu vurunca birader falan dalga geçti. Ha abi sen dedi boşmuşsun, posmuşsun falan be.
Bütün mahallede geziyordum abim şeyi yendi, bodyciyi yendi. Ama çocuktuk abi, adamın bir kol var böyle.
Ama body ile bilek güreşi çok farklı yani. O şişmeyle alakalı bir şey, bilek güreşi çok daha farklı.
Ya farklı tabii ki. Ya bu şöyle, şimdi antrenman yaptığınız sistem çok önemli bir kere. Bir kiloyu bir iki tekrar kaldırdığında güçleniyorsun. Bizim genelde mantık o tekrarları da yaparız ama çok ağır kiloları az tekrar da kaldırırız. Ortada kitleyip antrenmanı da yaparız ve farkı ben sana söyleyeyim, getir elini. Şimdi bak fark asıl şurada. Ben buramı da çalışıyorum. Bak seni bir yandan bozmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Buramı da çalışıyorum. Buramı da çalışıyorum.
Evet.
Buramı da çalışıyorum. Tabii ben çalışamıyorum. Sakat buram ama. Buramı da sonra buranın dönme kasını da çalışıyorum. Sırtı da göğüsü de. Tabii ben yapıyorum da çalışmak gerekir. Ne oluyor? Bir kalıp bütünlük oluşuyor. Senin kolun 50 kilo bile taşısa bu adam burada şurasını bir takıyor böyle.
Hı hı.
O 50 kilo ayrılıyor buradan.
Bütün güç gidiyor.
Beden kuvvetini kullanmana izin vermiyor. Teknik orada devreye giriyor.
Anladım.
Ama güç olduktan sonra mesela ben çok maç atıyorum dışarıda. Hani böyle 110 kilonun artı 110 kilonun demişti, yanlış hatırlamıyorsam iddiasına gitmiştik. Biz para almadık ama 1000 dolarlarına falan gidiyorduk, para almıyorduk. Gittiğimizde adam şey dedi. Ben 110 kilonun Türkiye dördüncüsünü yendim dedi. Tuttuk. Bastı, sen de teknik yapıyorsun dedi. Abi al dedim, böyle açtım kolumu.
Abi teknik tabii yapacaksın ya.
Tabii ki bilek güreşi yapıyoruz. Zaten güç olmadan teknik nasıl yapacağız değil mi?
Bilek güreşi yapıyorsun ya. Yapamazsın.
Şimdi sen mesela...
İstediğin kadar bilgili ol, güç olmazsa bir işe yaramıyor.
Aynen. Ben şimdi sana teknik göstereyim. Bük buraya içeri diyorum. Beni buradan yen diyorum değil mi?
Evet. Ama güç yoksa olmaz.
Güç olmadan nasıl bükeceksin? Değil mi mesela?
Bükemez.
Bilek güreşinin tekniğinde bu vardır zaten.
Evet. O gücü uygulamak lazım zaten.
Şimdi kesinlikle.
Gücü uygulamak.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. 3 maç atacağız kısmetse. Artık sistemi biraz değiştirdim. Sizden önceki arkadaş şöyle yaptım. Sabah bir daha attık. O 105 kilo falandı ama. Çok kütük gibiydi burası. Harbiden şaşırdım böyle. O 105 kilo falandı. Şimdi 3 maç atacağız arkadaşlar. 3 maçtan ikisini alırsa 500 lirayı mecbur vereceğim. <laughs> Ama bir şey beklemiyorum tabii ki.
Peki 70 70 75 kiloda bir onu tartarsın abi.
Eyvallah.
Hadi.
Onu bir daha o ayrıca konuşulacak bir şey. Şu an kendine güvenen bir arkadaş, sonra 75 kiloya göre nasıl bir arkadaş?
Heh, onu sen söylersin.
O çok önemli.
Heh, onu ben merak ediyorum senden duymak.
Işık görürsem ben bu işi profesyonel kısmet.
Aynen. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş maça geçeceğiz.
Benim kolum kalın, şey ince ama kaslı.
Bu açı
Dur ben geliyorum.
500 lira yazayım koyayım şuraya. Belki de yenecek.
ne yapayım? Aynı açıdan mı çekeyim?
Sizi yenemez.
Abla belli olmuyor ya. Yani güçlüdür yener. Ben şimdi iddia etmiyorum.
Ömer abi videolardakinden daha fenasın maşallah.
Yok estağfurullah.
Vallahi yenemez.
Şu açı nasıl ya?
400, 600 koydum, yüzünü alırım geri, ona göre bak.
Sağ ol, bereketli
Yüzünü geri verir sonra. Adam kaçtı mı ne oldu diyormuş. <laughs>
Korkudan kaçtı.
Oğlum sen oturacak mısın?
Şimdi sen başlatırsın bizi.
Sen oturuyor musun?
Hop.
İlkini yani elimden geldiği kadar çok hızlı ölümüne gitmeyeceğim tabii ki ama amacım yenmek olacak.
Tamam abi. Tabii abi illa ki.
Sen yenersen de şey olur.
Ready go mu diyorduk Ömer abi?
Ready go dersin, elini koy böyle.
Şöyle mi?
Hani yakınlaşma daha fazla.
Ready go.
Çok hızlı.
Bir tane. Şimdi yavaş, biz deneyeyim seni dedim. Şimdi yavaş müsaade edeceğim ben sana.
Evet.
İki tane alsan başlat bizi.
Ready go.
Oo, maşallah. Ama kolu çok şeye soktuğun için mecbur geri kaçıyorum sakatlanma diye. Yavaş yavaş. İki oldu.
Çok iyi abi.
Ama çok güzel, kilosuna göre çok güçlü.
70 kilo ha.
Çok güçlü maşallah.
2'de 0 zaten bitti de bir tane daha yapalım.
Paramı hemen cebime koyayım. Bir challenge'ımız da aşağıdandı. Yani buradan beni kaldırabilir misin dedi. Ben deneyeceğim sadece.
Tamam. Evet.
Buna bitti olay değil mi?
Sonunda bitti abi. Parayı kurtar abi.
Deminki gibi gösterdiğini unutma.
Tamam.
İstediğin yere başla, ben yavaş yavaş bir süre tut bana. Bir süre tutalım.
Tamam başlayalım abi.
30 saniye tutayım abi.
30 saniye içinde 12. saniyede yenmeye çalışacağım seni, tamam mı?
Tamam.
Amaç 12 saniye. Sen bana 10 saniyede söylersin.
Hemen başlattım abi. Başlattım abi.
Kaç oldu? Ben göreyim orada. Ufak ufak sen sakatlanma diye geri alıyorum seni.
Of.
Dur dur hemen bırak. <laughs> Tamam böyle olsun. Aman sakatlanma, omuz çok soktun içeri. 11, 12.
Çok çok iyisin abi sen maşallah.
Güzel estağfurullah. Ama senin de maşallah var harbiden. Şunu bir saklayayım gel.
Sıra bende mi?
Abi ben de kilo olarak çok fark var aramızda. Bir de benim profesyonellik şeyim yok ama yapabilir miyim sence abi?
Ya senin yaparsın. Senin 100 bir de şimdi genelde böyle bu işi yapmadıysan genelde bir temelinden bir şey var zaten, hissediyorum.
Hı hı.
Buradaki sertliğini gerçekten hissediyorum senin.
Eyvallah abi.
Şuradaki sertlik çok önemli. Sen bunu hiç çalışmadan kazanmışsın. Şimdi yapacağın her hareket bunu katlama şekilde yukarı koyacak.
Evet.
İnsanlar ne yapıyor biliyor musun?
Bunu bir 6 ay sonra tekrarlayalım mı abi bilek güreşi?
Bak başlattık adamı.
6 ay sonra tabii güzel bir şey olabilir.
Ben elimden geldiği kadar şey yaparım.
Bir 6 ay sonra çok güzel bir video
Oğlum 6 ayda uçarsın.
Bir tane de ben atayım.
çıkabilir.
Ömer abiyle.
Ha bunu kaldırdım.
Yalandan gerek yok.
Dişin acımasın.
Onun altındaki zaten kaldı.
Dur abi senin söylediğin teknikleri uygulayayım. Şurası.
Dikiyorsun.
Ömer abi senin maşallahın var.
Dikiyorum, çekiyorum.
Estağfurullah.
Böyle mi abi?
Aynen. Gelmesin, gelmesin.
Ben şu an üstteyim. Ama geliyor abi, gelmesin.
Avantaj sende şu anda.
Sen gelmesin derken bile geliyor.
Sıkı tut o zaman.
Bir. Şu an basmıyorum.
Başla. Şuradan başlayalım gene sana şey olsun.
Tamam. 1, 2,
Buradan, buradan çok aşağıdan değil.
Ömer abi tabii.
Hissedeceğin yerden başlayalım.
3.
Hadi kapışma başlasın. Aman sakatlanma da. Mecbur seni arayacağım sakatlanma diye.
Yok yok abi.
Yoksa sakatlanacaksın. Çok terse kaldım. Biraz daha
Bak çeviremiyorum abi şurayı.
çekişmeli geçiyor maça, farkında mısın? Bunu sana vereceğim, haberin olsun.
<laughs> Yendim Ömer abi.
Vuruyor az kalsın.
Arkadaşlar. <laughs> Ömer abi gerçekten demir.
Ömer abi.
Yok estağfurullah.
Süpersin abi.
Arkadaşlar maçımızı attık. Gene tahminimden. Şimdi genelde bana insanlar diyor ki yani herkese güçlü diyorsun. Arkadaş şimdi güçlü. Dışarıdaki bir adamla attığım zaman bu adamla attığım zaman arasında uçurum fark var. Bunu da anlayabiliyorum sonuçta. Tuttuğunda 50 kilo basıyor adam, 60 kilo basıyor, 80 kilo basıyor. Bunu yakalayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar Oktay da 6 ay sonra bir daha inşallah yapacağız. Yani bu işe başlattık, kazandırdık diyebiliriz.
Evet başladım.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi şey yapacak.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir şey diyeceksiniz?
Süpersin abi.
Eline sağlık abi.
Abone olup like atmayı unutmasınlar.
Güzeldi.
Eline sağlık kelimesi en güzel sana yakışıyor abi.
Nasıl? Estağfurullah.
<laughs>